Kimsesiz kalmış evler, hüzünlüdür şu garipler. Püfür püfür esen rüzgar, işte burası garipler, işte burası garipler. Şaban Dede mahallesi, Recep Ağa'nın çeşmesi, gariplerin çeretmesi, işte burası garipler. Serin olur akşamları, ıssız olur harmanları, garip kalmış insanları, işte burası garipler. Gürül gürül akan sular, viran olmuş eski bağlar, unutulmuş bizim yollar, işte burası garipler.